Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, saygıdeğer protokol, basınımızın güzide mensupları, kıymetli misafirler, sevgili dostlar. Milli Eğitim Bakanlığımızın projeleri kapsamında Mersin İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün himayelerinde Tarsus Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nce düzenlenen ve Tarsus İnleyen Nağmeler Musiki Derneği'nin icra edeceği Şarkılar Bizi Söyler, Biz de Şarkı Söyleriz adlı konserimize hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim.
Sayın Mersin Milli Eğitim Müdürümüz, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, değerli protokol, salonu dolduran hanımefendiler, beyefendiler, hazırlamış olduğumuz Şarkılar Bizi Söyler, Biz Şarkı Söyleriz Türk Müziği konserimize hoş geldiniz. Toplumların müzikleri, kültürlerini nesilden nesile aktaran değerli bir hazinedir. Her dönemin müziği, o dönemin edebiyatından, felsefesinden, yaşam biçiminden izler taşır. Türk müziği de tarih boyunca çeşitli dönemlerden etkilenerek ve gelişerek günümüze kadar gelmiştir. Müzikteki gelip geçen güncel eğilimlerin aksine Türk müziği büyük bir kültürel birikimin eseridir. Türk musikisi asırlardır Türk halkının maneviyatını ve en coşku dolu duygularını ifade etmekte ve Türk kültürünün en önemli unsurları arasında yer almaktadır. Türk müziği kültürel değerlerimizi gelecek nesillere tanıtmak, sevdirmek bugün bizlerin görevidir. Bu amaçla Bakanlığımız Türkiye'nin 81 ilinde bulunan 999 Halk Eğitim Merkezi'nde Türk Müziği Koro İcrası Programı adı altında birer Türk Müziği Korosu oluşturmuştur. İlimizde verilecek konserlerin yanı sıra 2023 zaman diliminde ilimizdeki en başarılı bulunan Türk Müziği Korosu Adana ilinde bir konser verecektir. Nisan 2023 ayının son haftasında koristlerin katılımıyla İstanbul yanında Ankara'da 15 bin kişilik bir koro ile stadyum konseri verilmesi planlanmaktadır. Bugün burada bu konserin düzenlenmesinde emeği geçen Milli Eğitim Bakanlığımıza, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze, Mersin ve Tarsus Belediyelerimize, İnleyen Nağmeler Musiki Derneğimize, Koro şefimiz Mehmet Tevfik Utku'ya, müzik öğretmenimiz Zeynep Kaya Büyükköy'e, koroda yer alan söz ve saz sanatçılarımıza ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Bir kızıl goncaya benzer dudağı.
Açılan her gülünün son sen bu bağın. Bir kızıl goncaya benzer dudağın. Açılan tek gülüsün sen bu bağın. Bir kalbime sevda odağı. Kim bilir hangi gönüldür dudağı. Kurulur kalplere sevda odağı. Kim bilir hangi gönüldür dudağı. Evet. Biz düğüne gidersen oyna, cenazeye gidersen ağla mottosuyla yetiştirildik. Tabii böylesine güzide, böylesine katılımın en son, en üst seviyede olduğu bir toplantıda bakanlığımızın özellikle Türk musikisinin daha iyi anlaşılması, daha iyi anlatılması, yeni yetişen nesle daha iyi aktarılması noktasındaki bir çalışma ve gayret sonrası böyle bir projeyle aranızda bulunmaktan dolayı çok mutluyum. Hepinizi en kalbi duygularla, sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Az önce Halk Eğitim Müdürümüzün ifade etmiş olduğu gibi kültürümüzü oluşturan, bizi millet yapan, bizi diğer milletlerden farklı kılan ve bir musikide yüz binlerce makamın olduğu Türk sanat musikisinin bizden sonraki nesillere daha iyi aktarılması, benimsenmesi, anlatılması, inanın yavrularımız bu musikiden etkilendikleri kadar merhametle, etkilendikleri kadar şefkatle, etkilendikleri kadar sevgiyle ve yaşadıkları ortamda sunmuş oldukları etrafa verdikleri sinerjiyle daha mutlu olacaklarına inanıyorum. Ben özellikle Mehmet Tevfik Utku Bey'e, saz sanatçılarımıza, söz sanatçılarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. 13 ilçemizdeki en son program burası. Diğer 13 ilçemizin hepsinde yapıldı. Son program ama gördüğüm kadarıyla en zengin, en katılımın yüksek olduğu bir program. Sizleri de tebrik ediyorum. Buraya göstermiş olduğunuz teveccüh bu insanlara, kendinize, neslinize, nefsinize göstermiş olduğunuz hassasiyetin, samimiyetin bir çizgisi. Tekrar teşekkür ediyorum. Daha fazla uzatmadan konserin hepimize, neslimize ve geleceğimize ışık tutması duygularıyla hepinize selam, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.
Sayın Müdürümüze bu güzel konuşmalarından öte bu mini konser için de ayrıca bir teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Sevgili hocam, hazır gün ve bugün an o an bu vesileyle müdürümüzü önümüzdeki dönem koro çalışmalarımıza davet edelim mi? Şeref verirler. Arada sırada buyurursanız hakikaten onurlandırırsınız, şeref verirsiniz müdürüm. Çok teşekkür ediyoruz. Müdürümü yerine uğurlamadan önce bir çiçek takdimimiz olacak. Kıymetli müdürümüzden sevgili şefimize çiçek takdim etmelerini arz ediyoruz. Buyurun.
Seçimlerinizde başarılar dilerim.
Teşekkür ediyoruz.